Beton elinde parçalandı, demirler çürük çıktı. Kiracı kadın oturduğu binanın depreme dayanıksız olduğunu astığı pankartlarla duyurdu. Görüntüler Kadıköy Rasimpaşa Mahallesi'nden. 5 katlı apartmanın en üst katında kiracı olarak oturan Canan Coşkun, 55 yıllık binanın kolonları ve duvarlarında çatlak olduğunu iddia ederek daireyi boşalttı. Coşkun evden ayrılmadan önce binanın dış cephesine "Bu bina çürüktür" yazılı pankart astı.
Kolon dökülmeye başlıyor. Yani demiri falan görünüyor. Demiri de çürümüş bu arada. Bir de içeride şey görüyorlar. Deniz kabuğu. Yani deniz kumu kullanılmış. Onu görüyor. Bu yüzden de bu
Coşkun sosyal medya hesabından da bir açıklama yaptı. Mesajında daireyi kiralamaya niyetlenenler olursa Rasimpaşa Mahallesi'ndeki yapı çürüktür ifadelerini kullandı.